Konumuz kan dokunun analizi. Bir miktar kanı santrifüj ediyoruz, yani bir tüpe koyup karıştırıyoruz ve e, tüpteki dağılımlarına bakıyoruz. Mesela K ile gösterdiğimiz kısma biz plazma kısmı diyoruz. Plazmada neler var? Su olsun, iyon olsun, kan proteinleri, antikor, monomerler, o tarz şeyler var. Ama burada bir küçük mesele. Bu plazmanın en üstte kalan kısmına serum diyoruz. Serumda mesela fibrinojen dediğimiz pıhtı proteinleri yok. Serum en üstte kalan kısım. Altta kalan kısımlarda hücresel kısımlar. Peki yanlışlık yapılan yargıyı bulalım. K'da kan hücreleri yer almaz. Evet, yukarıda yok. L'de en fazla alyuvar vardır. Evet, bu da önemli bir bilgi. Alyuvar hücreleri daha fazla. K'nın bir bölümü serum olarak adlandırılır. Söylemiştik. Serum ile plazma arasında tüm proteinler ortaktır. Bakın lütfen dikkat edin. Fibrinojen de bir proteindir ama serumun içerisinde yoktur. Bu da önemli. Cevabımız D seçeneği. Hemoglobin pigmenti de L'deki hücrelerde, yani alyuvarın içerisinde bulunan bir pigment. Bunu söyleyebiliriz.